Çok güzel değil mi?
Ne? En güzeli?
Buna bayıldım, bayıldım. Ne mana.
Tadına bakacağım, merak ettim.
Portakallı tavuğumuzu deneyecek arkadaş.
Deneyeceğim.
Lom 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 lom.
Güzel kokuyor.
Buram buram portakal kokuyor.
Hmm.
Nasıl?
Lezzetli.
Önerir misin hanımefendi?
Hmm.
Tamam, ben de yiyeceğim.
Çubuk var onun gibi.
Hmm. Güzel.
Bunu nasıl yiyeceğiz abi? Önümüze tabak verseler bir tane bari ya.
Oo, çok güzel olacak. Bye. Dünyanın en iğrenç oturma şeysi üçlü kortun ortası. Çünkü değişmiş gemi. Ben kenardaydım. Niye buradayım? İğrenç yerim. Ne? Tüm şansımı burada mı kullandım ne? Yapmamış mıyım? Hmm. Evet arkadaşlar, gittim daha kombin yaptım. Yine her zamanki gömleğim. Hazırız. Daha çıkan zi. Şey suyunu devam ettim bu arada içmeye. Aslında işe yaradığını hissediyorsun. Hani ne deniyorlar? Bir şey shower, inter... Efendim? Duymuyorum. Chia suyuna devam ettim. İşe yarıyor gibi hissediyorum. Ya bu gezegen ya da bu gezegen.
Ya bu gece gel ya da bu gece gel. Ya bu gece gel ya da gelirim. Açtığım bu yaralar biter mi? Anlat, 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 gel de gönlüme bunu anlat. Gözlerine aşık ol.
Şarkı için çok teşekkür ederim cidden yani. Hazırım. Tabii. Anne, anne. Bayıldım bayıldım, çok güzel.
Ateş. Ateş var ya bak.
Oy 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 oy.
Görüyor musun bak. Nasıl yanıyor.
Eski bir bez de olur. He. He? İçine girse. He ya, ya. O da
Evet evet, gün geçmiyor ki bir ayak işine daha Rümeysa gönderilmesin. Neyse, bizim kaderimiz bu. Kaderim bu benim kaderim. Gideceğim, annemin ayak işlerini yapacağım. Yoldayım, yürüyorum, giderim. Metrocuyum, paşa paşa. Ay, dün TikTok'ta gezinirken hatırlıyor musunuz, ben bol yaparken bir tane meyve ve hongür hongür yemiştim. Ve hatır hutur yedim böyle. Dur, insanlar geçiyor. Utandım şu an. İki dakika bekleyin. Hey işte o hüngür hüngür hatır hutur elimde böyle elime bildiğini alıp böyle parçaladığım şeyi insanlar TikTok'ta böyle dokunmadan <laughs> böyle kesiyorlar. Meğersem o şeyliymiş, iğneliymiş. Benim gibi köylü olanlar yapmasın diye anlatıyorum bunu size. Onu elinize değdirmeden kesmeniz gerek, yiyormuşsunuz. Ben öyle mi? Ben aldım salata doğrar gibi aldım elime şur şur. Sonradan elim acıdı benim. Ama <laughs> acıya alışık olduğum için dedim ne olmuş ki ne? Yani neyden gelmiş olabilir ki ne? Öyle oldu. Meğersem o cidden öyleymiş. Ki zaten sonradan fileye gittiğimde de şey fark ettim. Üzerine şey böyle yazıyı atmışlar. İşte dikenlidir eldivenle soyun. <laughs> Neyse abla, ne yapalım yani? Köylüysek köylüyüz. Arkadaşlar ilk kez yakan top bilmeyen bir insan.
Hep beni şu kanalda rezil ediyorsun, farkındasın değil mi?
Bunu anlat gözlerine aşık oldum, yanıyorum ben. Sana daha ne yapayım? Serenat yapıyorum. Beni hemen vurdular. Göbeğimden hem de vuruldum.
Arkadaşlar yakan top oynamak herkesin harcı değil. Mesela benim değil. <laughs>
En son bir kızlar bir.
Ben de demedim bir şey ya. Hazır mısınız? Açın açın arayı. Tren de geçsin, arabada geçsin. Bu çizgi son. Tamam.
Niye aranız o kadar açık?
Atıyorum.
Hep böyle asla böyle mesajlar.
Yo yo yo, asla yapmam. Yok asla.
Allah ben de yapıyorum ya.
Şey de yapıyorum.
Gel güzel gülüm. Başka şarkı. Full bunu dinledim lan ben bu, bu hafta full bunu dinledim.
Ya şu... Ben çok ya alttan çekip gıdımı çıkarmazsın.
<laughs> Güzel şarkı var. Ay.
Güzel şarkı niye istemedi?
Dur ben kahve yapacağım. Başka şarkı aç.
Hepsini yapmışsın zaten.
Gidin lan, beni yalnız bırakın.
Biliyor musun?
Defolun.
Bilmiyorum ama yapayım.
Defolun.
TikTok şarkısı. Ne? Bu.
Ne haber amorti Kazım?
Biliyor biliyor.
Dursun mu?
Artık yeter. Çok video çektim zaten. Bu videonun sonu.
Elim. Ha. Peki.
Sen de iki Rümeysa arasına geçip dilek dilemek ister misin?
Hemen dua Allah bismillahirrahmanirrahim.
Bize de ama iki Rümeysa'yı da kabul et lazım.
Hadi Rümeysa ama tamam söylemeyeceğim.
Bize de yok ama. Bize etmezsen kabul olmuyor değil mi?
Şarkı şarkı dursun.
Duanın içeriği hak.
<laughs> Biz dua meseleni sana detaylıca anlatacağız mesela.
Aynen. Ya bir sus sen de susturmadın.
Şey dinleyek, Yalın.
Kimini?
Ee, Yalın'ın şey şarkısı vardı.
Kimini? Şey, kamerayı kısa olduğumu göstermek için mi tutuyorsun? Komik mi? Komik. Adam.
Kanka şekerli mi yaptın, şekersiz mi?
Ya bir çık.
Bunlar şekersiz, iki tane şekerli olacak.
Şekersiz.
Kanka şekerli yaparken geçenki gibi iki yapma.
Abi ben orada Yani.
Emine, Emine nerede?
Ne? Biraz daha mı koyayım?
Emine nerede?
Evet. Sen şekerli içiyorsun değil mi? Herhalde o içen sensin. Ben de.
Bir tut bakayım.
Hayır ben de.
Sen mi şekerli?
İkiniz şekerli kuşum.
E sen içiyor muydun?
Evet, yanlardan üflüyor ya zaten.
Bir dakika şimdi.
O şekersiz mi istiyor? Şekerli mi?
Şekerli.
Dur şimdi ben halledeceğim.
Arkadaş.
Üç tane var şu an kahve.
Hemen halledip geliyorum. Sen duanı et. Hemen hızlı et. Daha Emine'yi bulacağım.
Ya daha ne duası?
Ya bu ne dua?
Hızlı.
<laughs> Haydi Gamzeli bayan.
Amin.
Amin amin çok şükür.
Evet, sendeyiz.
Ne diyeyim? Bu fotoğraf ne?
Ya var ya gıcık. O kadar gıcık.
Tabii ki de değil.
He?
Şimdi azım derdim. Kombinimi çok beğendim. Topuklu bile giyeceğim. Ama şimdi tura gideceğim. Turdayken full bu örtüyü takacağım için şu an fotoğraf atarsam turda fotoğraf atamam. Ama şu an kendimi çok beğendiğim için fotoğraf da atasım var. Ama onun için YouTube kanalımda kalsın. <laughs> Of ya, ama turda hep giyeceğim bunu yani, yanıma başka bir şey almadım. İyi ki bu örtünün hem siyahını aldım. Hem buna çok benzeyen bir tane var. Hem siyahıyla da hem buna çok benzeyenle de bir tane postum da var. Ama bununla da niye olmasın? Bakın arkadaşlar, bu kahverengi, siyah değil. Bir tane daha bunlara benzeyen aldım bu arada. Yani üçünü aynı anda takacağım. Yani ne yapayım? Beğendim. Ne yapabilirim? Ne yapayım? Ay ne kadar boş yaptım. Brother what?
Kocalığı, eşliği kabul ettiniz.
Evet, kabul ediyorum.
Şehirlere bombalar yağardı her gece. Biz seninle sevişirdik. Şehirlere bombalar yağardı her gece. Kral. Ben cringe bir insanım. Benden utanmayın. Ödeme yapmak için kavga ediyorlar ama ben yemeğimi aldım, çekilirim abla. Siz kavga edin. Değil mi Semam?
Evet.
<laughs> Kim uğraşacak? Gel biz arabaya gidelim. Gir koluma. Gir koluma. Hani bekarlık.
Dum falan.
Şimdi pikniğe gidiyoruz. <laughs> Bu kadar.
yüz elli
Kimsenin umurunda değil. Kimsenin.
Yok anne.
Tatlı yemezler.
Kör oluyorlar.
Yok ya.
Bir kere köyde şeker vermiştik köpeğe. Ama o kadar çok verdik ki.
Ne oldu?
Sonra o gün hatırlıyor musun? Köpek çıldırmıştı. Biz dışarı falan çıkamıyorduk.
Ama bence öyle bir şey olmaz.
Sonra ben, sonra ben dışarıda yakalanmıştım. Arabaya atlamıştım korkudan.
Anneanne, babaannem, anneannem de dedi. Gözü kör oluyor diye.
Ya bir şey olmaz bir tanecikten ya. <laughs> kırk yılda bir olur zaten.
Ben kamerada çıkınca Allah
Sabahlan kalktım ben abim bir gelmeden bir Ben de böyle şöyle büyüğüm yani.
Bak bak. Ay, babaanne nasıl? Yeni olan.
Yere iki damla yağmur düştü ya beni haller.
Bizim oralarda hep böyleydi. Nereler söylemeyeceğim.
Bak ablam inmiyor.
Babaannem gezmeye çıkardı.
Bir daha dikkatli ol. Bak vurma, okula da gideceğim. Öyle çürüp gidemez.
Evet yere düştü, onu alayım diye eğildim. Kenara düştü, şeye yakın yere düştü.
Bizim de
No one else can feel it for you. Only you can let it
Ay merhabalar, hoş geldiniz. Evde video çekmek çok zor. <laughs> on beş kişi daldı içeri. Neyse ben gözlük almıştım. Ya vlogda denemişim ama böyle adam akıllı konuşmadan. Neyse pembe aldım ve çok beğendim. <laughs> Ya o, orada çok beğendim. Bilmiyorum, dışarıda hiç takmadım. Zaten sürekli takacağım bir gözlük değil hani. Ders çalışırken falan. <laughs> Aa! Ekran yansıyor. Ne oldu bana? <laughs> Bunu görmedim.